Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Stitch açıyoruz. En istediğim şey Stitch almaktı. Ama alamamıştım. Madem Stitch buldum ve Stitch aldım. Şimdi benimki orijinal değil, şuradan belli. Bu sefer ben dayanamadım, şurayı açtım. Burayı da bant böyle olan. Şimdi şöyle. Benim istediklerim pembe olur. Mor vardı değil mi? Evet. Pembe olur. Bir de mavi ve secret tabii ki. Bana aslında hepsi bana aslında hepsi olur ama e, şu yeşilli hariç. Yoksa hepsine okeyim. Ve şunu hariç ya da sevmedim bunu. Mavi ve bu hariç hepsine okeyim ama en çok da secret çıkmasını herkes istiyor zaten. Çünkü şunun tatlılığına bakın, mor. Şimdi açalım. Bakalım ne çıkacak. Şurada nokta olması lazım. Noktadan bakacağım. Şurada bir yerde nokta olacak. Ha, şurada. Bakalım hangi renk. Sizce hangi renk? Secret olsaydı keşke. İçimden bir ses diyor ki bu olacak ya da bu olacak gibi geliyor. Sonra ben isimlerini de okuyamıyorum. Yabancı. Ondan dolayı okuyamıyorum. Şimdi bakalım o zaman. Siz hangisinin çıkmasını isterdiniz? Bu altta olduğu için böyle görünüyor. Şöyle. Hadi o zaman açalım. Arkadaşlar makas getirmem lazım. Ben makas getirip geliyorum. Arkadaşlar kestim. İlk önce siz bakın. Hangi renk? Gördünüz mü? İnşallah secret secret. Hayallerim darmadağın. Secret çıkmayacağını ben bilirim. Çünkü arkadaşlar secret o kadar nadir ki neredeyse Türkiye'de hiç kimseye çıkmadı. Rak rak takı takı rak rak. Aa, çok tatlısın sen. Siz hangi renk isterdiniz? Benimkinde burası böyle. Size kahverengi çıktığında sizinki nasıldı? Arkadaşımınki daha farklıydı. Galiba arkadaşıma çünkü bu çıktı. Ama bilmiyorum, bu da çıkmamış olabilir. Onun gözü de kapalıydı ve kahverengiydi. Ama çok tatlı değil mi? Bayıldım. Bu kesinlikle A V M'ye gittiğimde pantolona takılacak. Aa, sonra burası kırık gibi. Ay şurası. Heh, bunun buraları kırık gibi geldi bak. Bende metal şey yok. Çok tatlı. Ben bunu ev hazırladım biliyor musunuz? Açmadan önce göstereyim mi? Gösterip geliyorum.
Şimdi <laughs> bu kutunun içinde şöyle yaptığım bir resim var. Bunu böyle koydum. Yatak olarak da abimden şöyle bir şey istedim. Bunu böyle koyacağım. Bu arkadaşlar göremiyorsunuz değil mi benim? Ondan sonra bunu alacağım. Bu poşeti. Bu böyle ya. Bunun şurasına şöyle koyacağım. Şöyle yerleştireceğim. Bunu da alacağım. Buraya koyacağım. Şöyle oluyor. Çok güzel oldu bence. Kolu. Bu kutuyu da çöpe atmıyoruz. Ve arkadaşlar zaten şey orijinal olsaydı burada şeyleri oluyor biliyorsunuz. Ve burada açtığınız yerde coplayıp buradan kırmızı bir şey gelecek böyle. Kırmızı bir şey altında kırmızı bir şey olacak. Böyle olacakmış. Kesinlikle bu Stitch'i şunu saklıyorum. Bir de bu tatlı Stitch'imi, Stitch'imizi tabii ki de saklıyoruz. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar arkadaşıma görmeniz lazım. Çok iğrenç çıkmış. Ona da kahverengi çıkmış. Burası yamuk yüzü. Burası farklı. Kulaklarının rengi farklı. Şu şurası mor. Burasını mor yapmışlar neyse. Galiba değiştirmişler. Secret yapmışlar. Secret'ınkinin üstü mor mu? Evet mor oluyormuş bakın. Ama bence pembe çıksaydı daha iyiydi. Yani Secret. Secret. Sit. Nasıl ya? Secret. Ha, Secret diyebildim. O çıksaydı daha güzeldi ama çok tatlı değil mi? Ben burayı açmayacağım. Burası açılık değil. Ben deneyeceğim de açılmaz eminim. Böyle. Ama burası niye böyle acaba? Neyse şöyle dikiliz. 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 Çok güzel. Acaba niye Labubu'nunkinin böyle kutusu var? Kutusu yani poşetinden şey Labubu'lu da bunda niye gülen yüzlü gibi? Şüpheli. Neyse. Öptüm. Bay bay.